Arkadaşlar e, bu ara izmarit avı meşhur.
İzmaritler
İzmarit avı yapıyoruz arkadaşlar. E, lüfer levrek olmayınca her zamanki dediğim gibi İzmarit avı yapıyoruz.
on numara arkadaşlar. Çetin Balıkta abi.
İzmarit avında e, en etkili takım nasıl olur? E, misine kalınlığı kaç olmalı? E, iğne numarası kaç olmalı arkadaşlar? Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim biraz. Direktmen konuya girelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. on bir numara kısa pala. Şöyle yan çapraz arkadaşlar. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Küçük iğne biraz. Yan çapraz pala iğne kullanıyoruz arkadaşlar. İzmarit avında. O kadar verimli bir e, iğne. İğnenin markası önemli değil. Şu şekilde şöyle yan çapraz pala olursa arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde olursa e, balık yemi ısırdığında dahi böyle ufak bir tasma atmadan bile e, üzerinde kalıyor arkadaşlar. Aynı çinekop takımından e, hesap edin. Yan çapraz pala iğneler, yani şu şekilde, bir de şöyle içe bükülmüş iğneler. Balık ısırdığında e, yemi alıp böyle e, uzayıp gitmeye çalışırken hemen ağzına takılıyor, yanağına bir tarafına muhakkak takılıyor arkadaşlar. Yan çapraz pala iğneler her zaman daha verimlidir. Bunu bilmiş olun. E, diğer avlarınızda da işte büyük e, balık avlarında da yan çapraz pala iğne kullanırsanız güzel olur. Arkadaşlar e, şimdi dediğim gibi bu kısa pala, yan çapraz pala on bir numara iğne. Kısa pala bu arkadaşlar, bakın. Şöyle görünüyor mu? Görünüyor umarım. Şimdi bunu e, izmarit takımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle kullandığım misine sıfır on altı Casper var burada, bakın hayalet. sıfır on altı altı nokta altı buçuk kilo çekeri varmış bu misinenin arkadaşlar. yüz metre. Ben bundan yapıyorum takımı sıfır on altı. İnce misine böyle. Yani e, genellikle izmaritte böyle ince takımlar iş görüyor arkadaşlar. Kimisi kalın yapıyor böyle, e, şu iğneleri altı numara beş numara yapıyor. Emin olun böyle on bir on iki numara iğne kullanın böyle çapari iğnesi büyüklüğünde. E, ama biraz daha kısa pal olacak. Güzel verim alırsınız arkadaşlar midye içiyle. Şimdi bu takımı nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi şu şekilde. Öncelikle bir karış şöyle köstek keseceğim ben. Köstekler çok uzun olduğunda bedene dolanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bedene dolandığında avınız e, hüsran oluyor. Şimdi şöyle bir karış bir karış kesiyorum arkadaşlar bunu. Bir karış köstek kesiyorum. Makasımız da burada.
Makasın dili olsa da konuşsa arkadaşlar. Ne kadar hizmet etti bana bu balık avında. Paslı maslı diyeceksiniz ama. Arkadaşlar misinemizi kestik. Şimdi şu şekilde. Şimdi bir karış köstek misinemizi kestik. Bunu şöyle şu şekilde yavaş yavaş yapıyorum. Yarım ay şeklinde iki ucunu birbirine getirdik arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakın. Şu şekilde getirdik. Şöyle. İğnemizi de küçücük iğnemiz. Bunu bağlaması biraz zor oluyor ama yavaş yavaş bağlarsınız arkadaşlar. Şunu şu şekilde arkadaşlar üzerine koyuyoruz. Şuradan üzerine dolamaya başlıyoruz. Şöyle. Yavaş yavaş. Şöyle üzerine doğru sarıyoruz arkadaşlar. yedi sekiz tur sarmanız kafidir bunu. Biraz sağlam olsun diye. Şöyle sardım ben. yedi sekiz tur oldu. Şu ucundan tutup arkadaşlar şu şekilde çekiyoruz. Şöyle. Şunu da umarım görünüyordur. Şu takımı da şöyle dibine kadar oturtturup şöyle iki tarafından da asıldığımız zaman şöyle. Evet. Zımba gibi takım oldu arkadaşlar. Şimdi şu fazlalığımızı kesiyoruz hemen. Fazlalığımızı kestik. Evet. Kösteğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle. Kösteğimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Birinci kösteğimiz hazır. Şimdi ikinci kösteğimizi hazırlayacağız. Lan bırak elimi. Arkadaşlar tekrardan ikinci kösteğimiz için de şöyle bir karış kadar misine kesiyoruz. Şuradan. İki ucunu bir ediyoruz arkadaşlar. Şöyle iki ucunu bir koyduğumuz zaman iğnemizi de üzerine koyuyoruz şu şekilde. Sol elime bakacak şekilde böyle. Şu keskin tarafı şu şekilde koyduğumuzda şu şekilde koyduğumuzda arkadaşlar tekrardan iğnemizi sarıyoruz palanın üzerine. Umarım görünüyordur.
Şu şekilde yedi sekiz tur sarıyoruz arkadaşlar üzerinde. Evet. Şu ucundan tutup tekrardan çekiyoruz. Yavaş yavaş gam olmayacak şekilde. Evet, sıkıyoruz, oturtuyoruz iğnemizi. Şu şekilde güzel bir kösteğimiz. İyice bir asılalım. Balıktan sert asılalım ki takım kopacaksa burada kopsun arkadaşlar. Yarı yolda bırakmasın bizi avda. Şu fazlalığını da hemen kesiyoruz. Çok küçük ince takım olduğundan arkadaşlar yapımı da zor olur ince takımların. Şu şekilde. Kösteklerim ben muhakkak şöyle şurasına e, ölçerim ne kadar kullanacaksam. Şuradan bir düğüm atarım arkadaşlar. Ki köstek e, bedenden kaymasın. Bir düğüm attık arkadaşlar şöyle. Tamam. Kösteğimize düğümü ne için atıyoruz arkadaşlar? Kaymasın diye. Şuradan da kesiyoruz bunu. Evet. Şu şekilde düğüm attık kösteğimizin ucuna ki birazdan göstereceğim onu size. Şimdi bunun ucuna da bir düğüm atıyoruz. Umarım görünüyordur. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Buna da bir düğüm attık. Evet, bunu da buradan kesiyoruz. Şimdi kösteklerimiz hazır arkadaşlar, şu şekilde. Kösteklerimiz, iki kösteğimiz hazır. İkili dip yapıyorum zaten ben. İster ikili ister üçlü yapabilirsiniz. İster dörtlü yapabilirsiniz. Bedenimizi de yetmiş santim kadar kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aynı e, misineden yapıyorum. sıfır on altı. Şu şekilde bedenimizi de yetmiş santim kadar şuradan kesiyorum. Evet. Şuradan kesiyorum arkadaşlar. Öncelikle bir şöyle kasa düğümü yapıyoruz. Oltamızın ucuna. Şöyle bir kere daha geçiriyoruz. Sağlam olsun iki düğüm.
Evet arkadaşlar. Kasa düğümümüzü yaptık. İnce takım olduğundan çok yoruyor bizi arkadaşlar. Şöyle düğümümüzü de oturtturduk. Tamam. Şimdi şuradan fazlalığımızı keselim. Şuradan fazlalığımızı kestik. Evet. Bedenimiz şu anda hazır. Diğer tarafına da şimdi bir kasa düğüm atacağız arkadaşlar. Bir tarafını makineden gelen klipsimize takacağız. Bir tarafını da kurşuna takacağız arkadaşlar. Şöyle bir kere daha çevirirsek kasa düğümünün içinden daha sağlam olur. Şöyle çektik ve düğümümüzü oturtuyoruz arkadaşlar. Buranın da fazlalığını kesiyoruz. Evet. Şimdi bedenimiz de tamam. Şimdi bedenimize kösteklerimizi dizeceğiz arkadaşlar. Bedenden bir düğüm atıyorum arkadaşlar şu şekilde. Bilmiyorum siz nasıl yaparsınız. Ben hep takımlarımda böyle yapıyorum. Levrek takımında, mırmır takımında, eşkina takımında. Hepsinde böyle bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şunu da şu şekilde düğüm atıyorum. Şu demin hani düğüm atmıştık ya kösteğimizin ucuna. Şöyle. Kösteğimin ucuna düğüm atmıştım. İğneli kösteğimizin ucuna. Bunu da hemen şu delikten geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle geçirince şunu sıkıyoruz. Bedenimizdeki açılan düğümü şöyle yavaş yavaş sıkıyoruz. Evet. Şimdi kösteğimizin düğümünü oturtturuyoruz arkadaşlar. Bakın aşağı doğru çektiğimde gelip orada düğüme dayanacak. Bakın. Evet. Böyle sağlam oluyor. Şimdi bunu bir, bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten aynı çaperi bağlar gibi döndürerek bunu bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde göstereyim ben sizlere. E, video çekerken görünüyor mu diye de e, bakıyorum. Gerçekten uğraştırıyor arkadaşlar. Şöyle bir üstten bakın içinden geçirdim. Sıkıyorum arkadaşlar bunu. Şöyle sıktım. Bir de alttan geçiriyorum bunu şöyle. Bakın. Şu şekilde geçirip bunu da şuradan şunun içinden alıyorum. Tekrardan. Bak şöyle. İçten aldım.
Şöyle bunu da bir sıkıştırıyorum. Evet. Şimdi iki üstten, iki alttan olay bitti. bir, iki. Evet, şimdi son kontra düğümünü atıyoruz arkadaşlar. İki tane de alttan atıyorum sağlam olsun diye arkadaşlar. Ben işimi sağlam yapıyorum. Eşeğimi sağlam kazığa bağlıyorum. Düğümden açma yapmasın, kopma yapmasın. Normalde bunu bir yere bağlıyorsunuz. O şekilde yapıyorsunuz ama bağladığım zaman siz göremezsiniz diye. Arkadaşlar bakın, birinci kösteğimiz bedenimize bağladık. Bakın gördünüz. Şu şekilde. Şu e, ne klipse kadar gelecek boyu ne de kurşun tarafına kadar. Çünkü buraya takılmasın diye şu kösteğin boyu en fazla maksimum şöyle üç dört parmak yukarıda olacak arkadaşlar. Kurşun veyahut da klips e, kasa düğümünden. Yoksa buraya takılır. Avınız hüsran olur. Evet, birini bağladık. Şimdi diğerini bağlayacağız kösteğimizin. Şu aşağıdaki köstek de unutmayın bunu. Yukarıdaki bağlayacağınız köstekle böyle uç uca gelmesin. Onu ayarlayın yukarıda. Şöyle uç uca gelir. Yeminizi oltanızı atınca birbirine geçerse bakın. Görüyorsunuz değil mi böyle? E ne olur? Balık vurmaz buna. Arada en az şöyle iki üç santim fark olacak. Şuradan bağlarken bunu ona göre ayarlayacaksınız. Bu detaylı bak. Kimse anlatmaz bu kadar önemli detaylı arkadaşlar. Ben anlatıyorum. O yüzden Çetin Balıkta kanalıma abone olup takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi yukarıdan da bir düğüm atıyoruz hemen bedenimize. Şöyle. Bedenimize düğümümüzü attık. Diğer kösteğimizi de arkadaşlar hemen şöyle geçirdik içinden. Umarım görünüyordur. Şöyle görünüyor, evet. Bedenimizdeki düğümü şöyle sıktık biraz. Şöyle kösteğimizi çekiyoruz aşağıya doğru. Bak düğümü oturtacak şimdi. Evet, düğümü oturdu. Yine bunu biraz daha sıkıyoruz. Ondan sonra az önceki gibi bir alttan bir üstten bakın şöyle bunu şöyle bir alttan evet bir üstten şöyle tekrardan şöyle içinden geçiyoruz yuvarlağın. Çekiyoruz. Düğüm oluyor buraya. Yeni başlayan arkadaşlar çok soruyorsunuz bu soruları. Evet.
Evet arkadaşlar. Şöyle iki tane daha kontra atalım buradan. Evet. İki de alttan atalım. iki olur, üç olur arkadaşlar. Şimdi üç atıyorum. Üstten tutarak. Evet. İki köstekli izmarit takımımız hazır arkadaşlar. Bir tarafına kurşun takıp buraya, diğer tarafına ise makineden gelen klipsimize takıp e, yem olarak karides, midye, işte kurt. O, meranızda izmarit ne yem yiyorsa arkadaşlar, meranızda ne yem varsa mevcutsa karides, işte teke, e, midye, kurt, onu takıp avlanırsanız bu takımla daha verim alırsınız. Bizim burada e, merada midye çok. Midye kullanıyoruz. E, teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Bu izmarit takımıydı. Boyutlarını söyledim zaten, gösterdim detaylı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.